Ben size bir şey söyleyeyim mi? Hani bazı insanlardan eminsinizdir. Mesela Murat
Adım gibi eminim annemden.
o annesinden emin.
Ya işte bildiği için oluyor.
Ben de Nuriye Hanım'dan eminim mesela. Kadının hiçbir kompleksi yok, egosu yok. Nuriye Hanım ara dediğinde komşusu bile ya sen arasan ne olacak, elin mi aşınır? Arar.
Ben ararım.
Bak.
Şimdi dışarı çık, çıkayım, Havanur versin numarasını arayayım ben. Ararım.
Bak.
Açmaz.
Ben çünkü kendime güveniyorum, ben ararım.
Eminim annemden ya.
Niye?
Konuşmaz.
Niye?
Sevmiyor. Konuşmaz.
Ben size ne diyorum? Ben boşuna bazı şeylerin altına imza atmam. Ben bu kadından eminim. Murat'tan emin olduğum yerleri de söyledim. Hatalı olduğu yerleri de söyledim. Her şey burada açık açık sizin önünüzde. Zaten burada her şey cereyan ediyor ve burada konuşuyoruz. Havva Nur'dan bak karakteri konusunda sonuna kadar eminim. Kızın fıtratında yok. Çok düzgün bir kız. Ama Sevim Hanım'ın şimdi Nuriye Hanım aradığında açmaz diyor ya. Ne demek açmaz ya? Aç.
Açmaz.
Evladının mutluluğu için aç ya. Böyle bir şey.
Bazen benim telefonlarımı bile açmıyor. Beni bile engelliyor.
Ayşe,
Öyle olmaz. Sevim Hanım'a burada çok iş düşüyor. Ben Nuriye Hanım'a katılıyorum. Sevim Hanım istese gelebilir. İnsan evladı için, hele kız evladı için. Bakın erkek de çok önemli. Hele kız evladının annesine evlilikte çok iş düşüyor Seda Hanım.
erkek evlat sahipleri geldiler.
Biz iki senedir
Geldi.
Arayı da yaptılar.
buradayız. Daha ne zaman gördünüz annemin bir V T R verdiğini veya buraya geldiğini?
Gel,
Geleceğim dediğini ne zaman duydunuz?
gelsin seninle görüşsün Havva Nur. Öyle şey olur mu?
Tamam gördünüz mü işte, daha bir kere bile V T R vermedi.
Gelmedi işte, gelmesi lazım.
Gelmez.
Tamam, hayır hayır diyelim ki gelmedi. Şimdi Nuriye Hanım dedi ya şurada reklam arasında bile versin telefonu ararım dedi. Havva Nur dedi ki görüşmez ki dedi.
Görüşmez.
Yani gelmesi de şart değil. Görüşmez diyor bak direkt. Evet anne sen de görüşmelisin demiyor. Havva Nur'da da Şükriye'nin Şükriye'nin dediği gibi ha?
Desem de görüşmez. Desem de görüşmez. Görüşmez. Benim annem bana anlatmayın ya.
Şimdi Havanurcuğum, Havanurcuğum, senin dört senelik bir emeğin var bu adamda. Dört senedir bu adamı seviyorsun. Eğer sen gerçekten onu sevdiğini, ona güvendiğini annene ikna edersen bu kadın senin arkanda durur. Sen ikna edeceksin kızım.
Ben, benim annem arkamda zaten ama görüşmez, görüşmez.
Görüşür anneciğim. Senin mutlu olduğunu gördükçe o görüşür.
Görüşmez.
Sen negatif enerji gö- gönderiyorsun o zaman.
Eğer eğer bir şey daha söylüyorum.
Bildiğim için söylüyorum.
Bir şey daha söylüyorum. Eğer ben anneme rica edeyim. Bakın. Diyeyim ki anne lütfen benim hatırım için kayınvalidemle görüşür müsün? Görüşmezse o zaman ben de anneme tavır koyarım. Görüşeceksin anne. Ben senin kalbini kırmıyorum. Görüşeceksin anneciğim. Sen de benim kayınvalidemle görüşmek zorundasın. Eğer benim mutluluğumu istiyorsan derim. Sen de bunu de.
Aynen, aynen.
Ben a, tavır koyamam ben anneme.
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim Seda Hanım da biraz ta, yanlış anlaşılmasın da.
İşte bak.
Ee, Sevim Hanım da bilmiyorum da evlatlarına karşı biraz hmm, nasıl desem soğukluk var. Belki önceden gelmedir, belki kendi gençliğinden gelmedir, çocukluğundan gelmedir bilmiyorum.
Onun da bir travması var diyorsun yani.
Öyle istedim. Bence öyle gözüküyor yani.
Yok.
Yani ne olursa olsun benim kızım başka bir yerde doğum yapacak.
Gayet de normal.
Kesinlikle durmam. Ucunda ne olursa olsun gene giderim. Giderim.
İstemediği kişi ol, benim de istemediğim bir kişi olsa ben de gitmem.
Giderim. Giderim. Bir anne gider.
Ama onları aştık artık ya.
Bana
Açtık da ben açmıyorum ki bu konuları.
bana elin oğlu önemli değil ki. Benim kızım oradaki ya. Benim canım, ciğerim, çocuğum yani. Giderim.
Yani.
Demek istedim.
Semracığım
Ee, Sevim Hanım acaba Havvanur'la Murat'ın e, barışmasına sevinmedi sanırım. Herhalde barışmalarını istemiyor. O yüzden, evet, o yüzden böyle tepki veriyor.
istemiyor, istemiyor, hiç istemiyor. Barışmalarını da istemiyor. İstemiyor. Şükran,
Seda Hanımcığım, Sevim Hanım'a sesleniyorum. Burada şu anda e, konuşuluyor. Kızı için, torunu için bence şu anda yayına da bağlanabilir istese aslında. Burada şu anda canlı onu konuşuyoruz. Yayına da bağlanabilir.
tabii ben de onların mutlu olmasını istiyorum diyebilir en azından.
Evet, evet, evet.
Mutlu olsunlar, yuvasında olsun, çocuğun anne
Tabii ki, tabii ki kızı var artık. Kızı mutlu, torunu var. Onlar mutlu olunca o da bence mutlu olması gerekiyor.
çocuk neden çocuk analı babalı büyüsün derler. Yani bunu söylemesi lazım.
Söyledi.
Söyledi mi?
Söyledi.
Ne zaman biz hiç duymadık?
Burada söylemedi. Meşaz da söyledi.
He, sana sor.
Bana doğum yaptığımda bana söyledi.
Analı babalı büyüsün dedi mi?
Dedi.
E şimdi niye diyor öyle?
O lafın gelişi demiştir, bilmiyorum.
Demesin ama deme, deme. Anne öyle demedi, etkileniyorum de. Yine de bence konuşturma. Ah sen?
Seda Hanım, Sevim Hanım en azından, en azından torunun hatırı için Kabul etmeli, yapmalı yani. A- Yani sen de biraz anneni ikna et. Seda Hanım demin tavrın...
Torununu her gün arayıp soruyor zaten.
Efendim?
Torunuyla bir alakası yok.
İşte ama e, alakası yok da eğer onu seviyorsa gerçekten e, kabul edecek yani Murat'ı da seni de torunu için.
Etmeyen etmiyor işte.
Evet.
E, Yağmur'la Dursun. Bak buradalar.
Evet. Evet.
Ailelerinden, iki tarafında ailesinden.
Evet. Evet.
Şey, bu gene yine e, Nuriye Hanım'ın, Kemal Bey'in burada bir çabası var. E, Nuriye Hanım nasıl restini çekti ya?
Yapacak bir şey yok.
Senin annen yok artık dedi. Yani kadın masaya resmen vurdu.
Yani.
Ya kendini toparla düzelt dedi.
Evet Seda Hanım.
Ya da ben oraya geliyorum dedi. Kalktı geldi kadın.
Evet gel.
Yani bak gene geldik yani gene yanlarında bulunduk.
Ya.
Niye? Çünkü biz büyüğüz.
Evet.
Onlara doğru yolu göstermek zorundayız. Biz anne babayız.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Doğru söylüyorsun.
Genç gençler işte hata yapıyorlar. O ona, o ona derken e, araları gitgide açılıyor, bozuluyor. E, mecbur biz bak geldik kaç gündür sessiz, sakin
Evet.
Bundan sonra şans olmaz Murat'ın. Biz son şansı verdik.
anlaşıyorlar. Yani.
Aynen.
Ha ben şurada bir iki gün içinde gideceğim. Karaman'a dönüş yapacağım. Havanur'a da zaten söyledim. Kızım sen buna bir adım gel, ben sana iki adım geleceğim. O iki adım <clears throat> Havanur'u orada Karaman'da gerek yapacağım işler var. Onları yapmak için gideceğim. Ve burayı, bu yuvayı inşallah en kısa zamanda kuracağım yani. Buna söz verdim ben.
İnşallah. İnşallah. Efendim Şükriyeciğim.
Seda Hanımcığım, her insanın bir ikinci şansı vardır mutlaka.
Hı.
Bence Sevim Hanım Murat'a bir ikinci şans vermesi şart. Kızını seviyor.
Hiç vermedi ki. Hiç vermedi ki.
Bir birinciyi versin de ikinciyi mi?
Bir ver, on vermediyse şu an vermesi gerekiyor. Kızını seviyorsa, torununu seviyorsa, onun mutluluğunu istiyorsa o çocuğa bir şans verecek. Dene, deneyecek en azından.
Evet.
Evet.
Yani.
Ben bir anneyim. Defalarca şans verdik biz çocuklarımıza. O da ona bir şans vermek zorunda.
Vereceğiz.
Tabii.
Defalarca da vereceksin çocuğuna şans. Yani Allah'ın izniyle dünyaya getiren sensin. O seçmedi ki seni. Çocuklarımız bizi seçmediler ki. Onun için e biz hep arayı bulan olacağız. Ayşe'cim.
Artık Sevim Hanım gerçekten iyice bir düşünsün. Daha yapıcı ve ılımlı davranıp Havvanur'la Murat'ı kabul etsin yani. Ya, güzel konuşsun, ondan hayır gelmez, ondan baba olmaz, ondan koca olmaz diyerek de etkilenir.
Evet. İnsan etkileniyor.
Kız evlatları çok etkileniyor anneden. Evlilikte kızın annesinin rolü gerçekten çok büyük Seda Hanım.
Çok önemli. Bütün kadınlar etkileniyor.
Gerçekten bütün evliliklerde kız annesinin evlilikte rolü çok büyük.
Evet. Erkek ne kadar etkileniyorsa kadın da annesinden etkileniyor.
Kadın daha çok etkileniyor.
Ne kadar aklı başında olursa olsun etkileniyorlar. Şadımancığım.
Şimdi şöyle bir şey var. Sevim Hanım'a diyoruz ama Sevim Hanım zaten Murat'ı kabullenemediği için buraya gelmek istemiyor.
Hmm.
Bir de işte kızına, kızı anneye o durumda laf geçiremiyor demek ki. Havva Nur'un biraz yalvarması, daha ılımlı onu anneye yaklaşması, Murat için ne bileyim özür dilemek, Murat'ı kabullen ettirmeye gayret etmesi gerekir. Yani Sevim Hanım'ın tek gayesi Murat'ı kabullenmediği için buraya gelmiyor ve affetmiyor. Bence öyle.
Evet, konuşacaklar bunu aralarında.
Ben yalvarsam da dilde döksem affetmez, kabul etmez.
Peki Havva Nur nereye kadar böyle devam edecek?
Kabul etmem diyor, ne yapayım, zorlayayım mı?
Ama sen istesen ettirirsin ya.
Etmez.
Ben evladım için canımı veririm Seda Hanım.
Ya o da veriyor benim için ama onun için değil.
Olsun. Eğer kızım birini seviyorsa o kişiye de ben canımı veririm, evladıma da veririm. Kızım demek, damadım da evladım demek yani. Ne demek bu? Kabullenmez. Olmaz öyle şey. Kabullenmesi gerekiyor. Çocuk da var şimdi ortada.
Çocuğu karıştırıp durmayın.
Havva Nur vallahi bilmiyorum, düşünceler çok ters bana. Bana çok ters.
Sana terse konuşma o zaman.
Kızımızı evlendirdiysek damadımız da bizim de var iki tane damadımız ama onlar da bizim oğlumuz.
Evet.
Biz oğlumuz yerine koyuyoruz.
Tabii ki. Tabii ki.
Çünkü biz onlara saygı, sevgi göstermesek onlar da bize göstermez. Her şey karşılıklı. Biz sevgimizi, saygımızı gösteriyoruz ki geldim, hoş geldin oğlum diyoruz. O da, o da hoş bulduk anne diyor, baba diyor.
Tabii.
İkisi de aynı.
Tabii. Ayrıca e, bu ilişkide nereden nereye gelindi? Esef Bey mesela o katı tutumunu kırdı, geri adım attı. Yani Esef Bey hayatta kabul etmez dediğimiz şeyleri kabul etti. Sevim Hanım niye etmesin? Adam etti. En son boşanma kararı aldım baba dediğinde şuraya oturdu. Peki çocuğunu al, gidelim o zaman dedi.
Ama onu kabul etti, Murat'ı değil.
Yordu beni bu ilişki.
Hayır Murat, hayır Murat da kabul etti. Şöyle kabul etti kızım. Tamam kalacaksan gidin yuvanızı, evinizi kurun.
Heh. Evet.
Kimseye laf ettirmeyin o zaman dedi.
Dedi, evet.
Yani aynı.
Babanın Murat'a karşı abi şey yapmayın dedi yani.
Ha, onu, yani.
Ama Sevim Hanım istese babanın da şeyini değiştirir, fikrini değiştirir.
Sen Sevim Hanım'ı değiştireceksin, Sevim Hanım da babanı değiştirecek.
Benim annem değişmez.
Ben zamanla onun da yani yumuşayacağına inanıyorum. Bunlar zaman içinde kendilerini ispatlayacak kadına. Bir de o vardı, yalan mı? O, Havva Nur'la Murat Sevim Hanım'a kendini bir ispatlayacaklar. Efendim hayatım, Nazancığım.
Seda Hanım, Havva Nur'a çok yükleniyorsunuz, yükleniyorlar. Onun için o da yapamıyor bunu bir şey olarak.
Annesiyle ilgili mi?
Evet. Hı hı.
Kim yükleniyor? Buradakiler mi yoksa?
Evet.
Ne yükleniyorsunuz siz Havva Nur? Nazan'a bak, kıyamam. Yükleniyor musunuz Naz?
Evet, çok yükleniyorsun.
Nazan'ın dediği gibi. He?
Havva Nur'un her zaman mutlu olmasını istiyoruz, iyi olmasını istiyoruz, yüklenmiyoruz.
Hepimiz. Hepimiz.
Yüklemiyoruz.
Hepimiz onun yüzü gülsün istiyoruz, mutlu olsun. Bebeğini sağlıklı, mutlu ortamda yetiştirsin istiyoruz. Dolayısıyla anneden baksana demiştim bundan bir şey olmaz yerine hadi iyi oldu, yuvanızı kurtardınız, bundan sonra birbirinize daha sıkı sıkı sarılın lafları bekliyoruz diyoruz. Şimdi biz burada Sevim Hanım iyi yapmış desek ekran başına yanlış mesaj vermiş oluruz. Aileler Nuriye Hanım'ın dediği gibi yapıcı olmalı. Çünkü onlar çok daha yeniler. Hani bir ayrılık yaşanır, ayrılınır, biri bir tarafa gider, biri bir tarafa gider, boşanma aşamasındadır. Bir, tamam bunu tartışalım. Ama bunların tartışılacak bir durumu yok. Havva Nur onu ezdi, itti, o da gitti ne yaptı? Hata yaptı. Şimdi kocasına sahip çıkıyor. Kemal Bey ne diyor? Murat yapmaz. Murat'ın diyor saçını okşa, Murat yapmaz. Murat kendi de söylüyor zaten. Efendim Ahsen.
Seda Hanım, e, ben öyle yani farkındayım. Havva Nur'da çok güzel değişiklikler var. Hakikaten çok muazzam bir şekilde değişti.
Evet.
Yüzü gülüyor. Çok e, değişti. Bunun farkındayım. Bu da bu da
E mutluluk.
Yo, aynı ya.
evet, evet. Bak ne kadar güzel yüzün gülüyor.
Ne evet.
Gülmüyordu eskiden yüzün Havva Nurcuğum.
Bir ara ya.
Utanır utanır öyle şeyler söylemeyin.
Evet.
Ayşe.
Evet, gerçekten eski agresifliği gitti. Daha neşeli, daha güler yüzlü oldu. Murat'a karşı da en azından seni seviyorum eşim dedi. İlk defa da olsa değişim var.
Çok büyük bir şey dedim. Size göre.
Önemli tabii. Dört senedir ancak söylemişsin çocuğa. Çocuğun yüzü değişti. Yüzü gözü değişti çocuğun. Oksijen geldi birden çocuğa.
Enerji geldi.
Reklamlardan sonra buradayız. Reklamlarda Nuriye Hanım Sevim Hanım'ı arayacak.
<laughs> Ara.